Kürtlacıığım, ömrüm, komünist bıyıklım, ne zaman kaçıracaksın beniiiiiii? Bıyıklar hazır, kalpler devrimde. Gel beni babamdan iste, Kürtlacıım, ömrüm, sen! Komünist bıyıklım, gönlümü çaldın. TikTok'ta viral aşkı yaydın. Gel beni babamdan iste. Bakışın deli, gülüşün festa, bıyığın devrim, kalbim pey. Sen yürürken mahalle full çaaatttt. Sokakta yürürsün, taşlar bile bakar. Bıyığın konuşur, millet şaşırır, şokta kalır. Elinde çay, sigara ters, tarzın klasik. Ben vay be derim, için karıştı, fantastik. Ey. Annem der “kızım bu kimmiş?” Dedim “gel bak, komünist bıyıklım işte!” Sen Marx okurken ben kalbimi verdim, Kürtlacıım, ömrüm, deli oldum. Bakışınla mahvoldum, kahvem döküldü. Sen yanımda olunca dünya sanki büyüdü. Gel beni babamdan iste, Kürtlacıım, ömrüm, sen! Komünist bıyıklım, gönlümü çaldın. TikTok'ta viral aşkı yaydın. Gel beni babamdan iste. Bakışın çılgın, gülüşün festa, bıyığın devrim, kalbim ey. Sen yürürken mahalle full ey. Story'ni gördüm, kalp attım beş. Babam geçti, telefonum düştü res. Kardeşim dedi “abla bu kim?” Dedim “komünist bıyıklım, Kürtlacımım benim!” Tişörtünde Che, tavrında stil, kalbim drop veriyor, aşk full thrill. Sen yürürken mahalle yanıyor. Bıyıklı delikanlım aşkı bırakmıyor. Kahkahaların yankı, beat patlatır. Senle her adım akor çatlatır. Gel yanıma, kaçalım şehirden. Bıyığınla devrim, kalbimle ritimden. Kürtlacım, ömrüm, çılgın bir fırtına. Sen yanımda olunca dünya hep benim yana. Gel beni babamdan iste, Kürtlacım, ömrüm, sen! Komünist bıyıklım, gönlümü çaldın. TikTok'ta viral aşkı yaydın. Gel beni babamdan iste. Bakışın çılgın, gülüşün festa, bıyığın devrim, kalbim ey. Sen yürürken mahalle full ey. Sokak lambası yanıyor sen geçerken. Bıyığın ışık saçıyor, kalbim titrekken. Dostlar dedi “bu aşk mı yoksa efsane?” Dedim “komünist bıyıklım ömrümün kahramanı her zaman!” Kalbim drop veriyor, beat patlıyor. Sen gülünce mahalle hopluyor. TikTok'ta trend, ben de full hype. Bıyıklı aşkım herkes. Gel beni babamdan iste, Kürtlacım, ömrüm, sen! Komünist bıyıklım, gönlümü çaldın. TikTok'ta viral aşkı yaydın. Gel beni babamdan iste. Bakışın çılgın, gülüşün festa, bıyığın devrim, kalbim ey. Sen yürürken mahalle full ey.